Şimdi gelelim Ekrem İmamoğlu'na, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. O da dedi ki Kurum'a, Murat Kurum'a, AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın adayı, 17 bakan, bakanlar kurumu diyebiliriz. Kurum'a 65 adım attıracağım dedi.
Atı alan Üsküdar'ı değil, atı alan Üsküdar'ı gezdi olacak. Gezmek serbest.
Atı alan Üsküdar'a geçti, haberiniz yok.
Pazar gününden sonra Ankara'ya adres gösterdi kabineye İmamoğlu. Bu kez yediremiyorum dedi ve seçim turundaki bakanlar arasındaki İçişleri ve Adalet Bakanı'na ayrıca parantez açtı.
Bunu kendime yediremiyorum. Niye? Yahu İçişleri Bakanı'na buradan sesleniyorum. Dönsene Ankara'ya. İşin gücün yok mu senin? Ben size bir şey diyeyim mi? Başları öne eğik gezecekler biraz utanmaları varsa. Pazar günü seçim güvenliğini sağlayacak olan kişi İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, kumpas videoları üzerinden savcılık yapıyorlar. Doğru yıkılmaz. Doğru yıkılmaz. Doğru yıkılmaz.
Vicdanla, şerefle, namusla, 8 oyumuz var seninle.
Sağ ol anneciğim. Kapat. Tamam, beraber gidelim Beykoz'a.
Evet, evet.
Anadolu yakasındaki Çekmeköy ve Beykoz'da otobüs turuyla başladı İmamoğlu seçim mesaisine bu kez. Son durak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oturduğu Üsküdar'dı. Seçim maratonunda ikinci kez Üsküdar'da miting yaptı İmamoğlu.
Kurtaracağız. Biz milletin malının muhafızlığını yapmak için göreve geldik. Bir milim geri atmayız, bir milim. Sözüm ona, İstanbul'u geri almak istiyorlar. Kimden? Milletten.
Murat, sahip çıkın. Malınıza sahip çıkmazsanız bu adamlar sahip çıkar.
Ya kimin malı? Ya kimin malı? Kendi malları, mülkleri zannediyorlar. Yahu değil, değil.
İstanbul'daki mevcut metroların tamamı bize aittir, bize. Bunları biz yaptık.
Ya milletin malı, senin yaptığın metroda milletin malı. Bizim yaptığımız metroda milletin malı.
Metro tartışması ise seçime 5 gün kalmasına rağmen hala sürüyor. Murat Kurum'un 8 adım atarak başlattığı polemikte İmamoğlu 65 kilometre metro yaptığını hatırlatarak rakibine ilginç bir davette bulundu.
Bak 1, 2, 7, 8.
1, 2, 3. Ben onu bir gün bulup 65 adım attıracağım ona.
Bavullarla, çantalarla taşınan deste deste dolarlar, avrolar hakkında ağzını bıçak bile açmıyor.
Sabah kalkıyor Ekrem, akşam yatıyor Ekrem. Allah bilir rüyasında da Ekrem'i görüyor.
Kim görüyor anladınız mı? Niye gülüyorsunuz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise İstanbul'da değildi ama yine hedefinde İmamoğlu vardı. Yozgat'ta da para kuleleri söyleminden geri adım atmadı.
Niye gülüyorsunuz?
İmamoğlu yine sessiz kalmadı.
Onların atmaya çalıştığı lekeye ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle. Bu kadar.